Eda Taşpınar hakkında camideki pozu nedeniyle soruşturma başlatıldı. Eda Taşpınar hakkında, sosyal medya hesabından paylaştığı camide çektirdiği fotoğrafı nedeniyle soruşturma başlatıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, camide poz verip fotoğraf çektiren Eda Taşpınar hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu. Tasarımcı Eda Taşpınar Four Seasons Hotels'in içerisinde bulunan Sultan Ahmet Cezaevi Camii, Hayatini Hassa Camii'nde çekmişti. Eda Taşpınar, camide objektif karşısına geçmiş ve fotoğrafını, "Mutlu yıllar sevgililerim" notuyla sosyal medya hesabında yayınlamıştı. Taşpınar'ın paylaşımı, sosyal medyada bazı hesaplar tarafından hedef alınmıştı. Taşpınar, gelen tepkilerin ardından yayınladığı fotoğrafı kaldırmıştı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.